Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün en saçma oyunların videosunu çekmeyi planlıyorum. Yani seri haline getirip sizlere sunacağım. İnşallah beğenip videolarıma yorum atarsınız. Yani abone sayım çok az. Yeni yükselmeye çalışıyorum. Sizi absürt bir dünyaya sokacağım. Sevgilerimle iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Hani girişi direkt bu. Space tuşuna basıyoruz. Direkt otomatik olarak başlıyor. yüz kırk dört megabayt. Hani megabaytı da çok az.
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya. Bak şu kölenin ağzından çıkanlara bak sen ya.
Yani biraz oynayacağım, deneyimleyeceğim. Yani bence oynanmaması gereken en saçma, en absürt oyunlardan biri. Hani amacı yok oyunun. Amacı bile yok yani, öyle söyleyeyim size. Başlayalım. Space tuşuna basıyoruz. Hocam durun ya. Dur. İlk başta yönlendirmesi çok çok zor yönlendirilmesi. Osuruyorlar, evet. Osura osura gideceğiz artık, dur. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Ba- Ne kadar sürecek acaba? Çok merak ediyorum. sekiz yüz otuz insan düşürdük herhalde. İnsan düşürmece oyunu mu artık? Oyunun ismi Funny Truck ama insan düşürme. İnsan düşürme oyunu. Şöyle yaparsak gülüyorlar. Şöyle şöyle. Ha, düşmüyorlar. Lan düşsenize. Ah uh, garip sesler çıkıyor. Evet. Evet. Hepsi düştü. bin üç yüz, bin dört yüz, bin dört yüz elli, bin beş yüz. Evet, çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. En saçma oyundan rekor kıracağız şu an. Rekora bak ama. Dur şöyle şöyle at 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 at. Yani sadece bu. Hani bir insan neden bu oyunu alıp oynamak ister bilmiyorum. Çocuk bile oynamaz yani bu oyunu ya bence. Hani sadece araba sürüyorsun ya. Araba çeşidi de yok. Yanma da yok. Sonsuza kadar gidiyor sanırım bu. Evet, zıpladım. Oo, zıplayınca daha çok insan düşüyor. Evet. Evet hocam. Evet. Kamyona bak. Allah şöyle. Ha. Gülmeleri beni bitiriyor ya.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elini ayağını indir be. Bir elini ayağını indir be. Bizi bitirdin be.
Devam. Aa. Evet, haritadan çık diyor bana. Çıkayım mı haritadan? Aa, aa olmadı. Dur. Harita. Lan takla atıyordum ne güzel. Tüh. Osura osura gitmeye devam ediyoruz.
Yani bir şey demiyorum ben bu oyuna. Bir atayım bakayım kendimi, belki biter oyun. Dur. Oyun da bitmiyor. Allah Allah. Bitmiyor. Bitmiyor. Videoyu durdurup bir deneyeceğim bakalım ne kadar yapabiliyorum. Dur. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurmak yerine hızlandırılmış bir şekilde koymaya karar verdim. Onu zaten yapmışımdır. İzlemişsinizdir. Yani bu kadar bokça bir oyun görmedim ben. Yani hani devam edeceğim oynamaya. on üç bin yaptık. Nereye kadar gidiyor hiç bir fikrim yok. Şimdi normal bir şekilde oynayalım bakalım. Hani sadece buysa hani
Almayın.
sakın <laughs> almayın. Oynamayın, oynattırmayın. Yani çocuğa bile oynattırsanız çocuğun psikolojisi bozulur. Bu ne diyecek? Bitmiyor diyecek. Araba hep aynı. Kalacak. <laughs> Ne? Gülüyorlar bir de. Osuruyorlar, sıçıyorlar. Bak bak. Aa, takıldım ne? Evet. Oyun o kadar saçma ki. Evet. Yani yapabildiğimiz bu. Hani tekrar diyorum. Pause'u da var. Durdurabiliyorsun. Altıma sıçma şeyi var böyle. Altıma sıçacağım, hemen gitmem lazım falan, hani durdurabiliyorsun yani. Hani yirmi dört saat bu oyun oynayacağız ya zaten. Pause'u bile var. Hesabını siz yapın. Oynamayın, oynattırmayın. Sevgilerle.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.